Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere genellikle e, çoğu kişinin sorduğu bir depo stoğu nasıl yapılır, bir alış satış rakamları, satış oranları, kar oranı nasıl hesaplanır e, ve bunun içerisinde e, bir listeden başka bir listeye veri nasıl çekilir, veri doğrulama nasıl yapılır gibi bilgileri göstereceğim. Burada temel olarak bizim elimizde e, bir alış bilgisi listemiz var. Diyelim ki alış bilgisi dediğim belli tarihlerde belli ürünleri aldık diyelim ki. Depo bilgisi, depoyu takip ettiğimiz, karlarımızı, satışlarımızı takip ettiğimiz liste ve satış bilgisi. Bu şekilde listelerimiz olduğunu farz edin veya listeler oluşturalım. Daha sonra ben alış bilgisinde ne yazmışım? Burada ürünlerin e, hangi tarihlerde kaç adet alındığını yazmışım. Bunu siz mesela işte on beş Mayıs iki bin yirmi, diyelim ki Haziran'da yine malzeme aldınız. Buraya gelip direkt beş tane ekşi krema, işte on tane defter, on tane ananas, yirmi paket makarna gibi ekleyebilirsiniz. Ve buraya gelip buradan biçimlendir deyip dahil edebilirsiniz. Daha sonra biz ne yapacağız? Burada toplam alacağız. Yani ben toplam aldığım malzemeyi bilmem lazım. Toplam sattığımda bilmem lazım ki depomda ne kadar kaldığını bileyim. Ona göre de malzeme siparişini takip edeyim. Şurada otomatik toplam var. Buna basıyorsunuz. Daha sonra burada hücreleri seçiyorsunuz. Toplamı yapacağınız. Enter'a bastığınız zaman bakın otuz dokuz tane toplam otuz dokuz adet ekşi krema varmış. Bunu aşağı doğru taşıdığınız zaman tüm malzemelerin toplam şu ana kadar ne kadar malzeme almışsınızı görebiliyorsunuz. Buna diyelim ki yeni bir sütun ilave ettiniz, yeni bir tarihte malzeme aldınız. Bunu aynı şekilde buraya taşıyacaksınız. Enter'a basıp bunu aşağıya tekrar taşıdığınızda bakın o sütunu da dahil eder. Şu an biz ne yaptık? Alış miktarlarını yazdık. Daha sonra geliyorum depoma. Depomda benim bu malzemelerin en son güncel birim fiyatları var. Çünkü bunlara göre ben satış fiyatlarını belirleyeceğim. Satış rakamlarını belirleyeceğim. Ee, stoktaki miktarım var. Stoğun değeri var. Toplam stok değeri. Kar oranım var. Toplam satış miktarı ve toplam kar oranı var. Şu ana kadar ne kadar kar yapmışım diye. Bu basitçe hani bir şey alıp satıyorsanız doğru sattığınızı, doğru miktarda sattığınızı, elinizde doğru stok tuttuğunuzu gösterir. Stoktaki miktarı nasıl hesaplayacağız? Toplam aldığımız malzemeden toplam sattığımızı çıkaracağız.
Bunun için ne yapmamız lazım? Elmanın stokta kaç tane olması olduğunu bilmemiz lazım. Peki burada elmayı ben nasıl stokta kaç tane olduğunu bulacağım? Bunun için buraya gidiyoruz. Eşittir. Düşeyara formülümüz var. Düşeyara formülü sizin istediğiniz bir değeri bir tabloda arar ve o tablo içerisindeki istediğiniz e, bilgiyi yazar. Nasıl? Düşeyara formülüne yazdım. Diyorum ki elma. Aranan değerim elma. Ben elmayı arıyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Bakın burası tablo dizisi siyah oldu. Artık şu an tabloyu bekliyorum. Hangi tabloda arayacağım? Buraya gidiyorum. Diyorum ki şu tabloda şu tabloda ara e, ve indis sayısı var. Yani burada bundan sonra indis sayısı var. İndis sayısı dediğimiz birinci sütunda arar. Daha sonra e, kaçıncı sütundaki bilgiyi yazmasını istiyorsak onu seçmemiz lazım. Ben şu an toplam miktar yazacağım için buraya kadar seçiyorum. Bu benim dördüncü sütun. E, saydığım zaman B, C, D, E dördüncü sütun. Bunu seçiyorum. Burayı seçtim. Noktalı virgül koyuyorum. Şu an sütun indis sayısını soruyor. Sütun indis sayısı az önce dediğim. Ben bu tabloda aradım. B ile E sütunlarında aradım. Ve E sütundaki bilgiyi yazdırmak istiyorum. dört. Daha sonra buraya sıfır yazabilirsiniz. Noktalı virgül koyup Enter'a bastığınız zaman şu an bakın doksan üç tane elma varmış stokta. Bunu aşağı doğru taşıdığınız zaman direkt olarak tüm malzemelerin ne kadar olduğunu stokta çıkarır. Stok dediğimiz aslında stok değil, şu an alışı yaptık. Biz bundan bir de satışı çıkaracağız. Satışta ne yapacağız? Aynı şekilde bu alıştan eksi diyeceğim. Satışı çıkaracağım. Eksi. Düşeyara diyorum yine tekrardan. Bu elmayı noktalı virgül hangi tabloda satışa geliyorum. Şu tabloda bakın burada şu ürünler burada birim toplam. Toplamda üçüncü sütundaymış. O yüzden burada yapıyorum. Noktalı virgül üç noktalı virgül şuradan takip edebilirsiniz. sıfır diyorum, kapatıyorum. Şu an bakın yok hatası veriyor. Yok hatası vermesi burada o malzeme hiç geçmediği için, hiç satış yapmadığım için. O yok hatası için de şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bu ikinci formüle, ikinci tarafa farkı geldiğim zaman eğerhata diyorum. Yani eğerhata verirse, yok hatasını verirse, hatalıysa ne yap? Hatalıysa demek ki ben bunu hiç satmamışımdır. Bakın burada eğer hatası ne yapacağım diyor. Hiç satmamışımdır. Buraya sıfır diyorum. Basıyorum. Ve şu an doksan üç oldu bakın tekrardan. Aşağı doğru taşıdığım zaman da bunu şu an hiçbir şey değişmiyor ama formül içerisinde şu an farkı alıyorum.
Bunu yaptık. Diyelim ki buraya geldim. Şimdi şu an stok miktarını yaptık. Satış bilgisine geliyorum. Satışta ben ne yapacağım? Buraya ürünler seçeceğim. Bunun için şuraya arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada ben elle yazmak istemiyorum. Çünkü buraya el atıyorum portakal yazar, öbürü portalak yazar. Doğru yazamayabilir. Buraya çoktan seçmeli yapmak istiyorum. Bunun için bu hücreye geliyorum. Veri, veri doğrulama, veri doğrulamaya basıyoruz veri sekmesinde. Daha sonra burada izin verilen liste. Hangi listede ben şey yapacağım? Benim şuraya geliyorum. Depo bilgisinde benim listem burası diyorum. Enter'a basıyorum. Tamam diyorum. Şu an bakın bu hücreye bakın, şuna bakın. Şuraya ok geldi. Artık burada çoktan seçmeli bir liste geldi önünüze. Burada yanlış seçme şansınız yok. Bunu aynı şekilde aşağıya taşıdığınız zaman aşağıda da bütün hücrelerde burada direkt şey olur. Geldim. Ürün diyorum ki elma. İşte bugün diyelim ki elma şu tarihte beş tane elma, yani şu tarih dediğim aslında Ocak ayı içerisinde, yani Aralık ayı içerisinde aylık toplamı yaptım. beş tane beş kilogram elma satmışım. Limon on tane. Buradan rastgele birkaç tane seçelim. Mandalina, ananas, aşağılara inelim. Salatalık gibi ürünlerden on, yirmi, sekiz olsun bu da. Hatta şöyle kopyalayayım. Biraz daha kalabalık gözüksün. Daha çok satmış olayım. Evet. Şimdi bu ürünlerden diyelim ki şu tarihlerde sattık. Ne yapacağım? Önce ürünün birimini yazdırmak istiyorum. Birimini de otomatik yazdırmak istiyorum. Çünkü birimi yanlış olabilir. Yine düşeyara diyorum. Elmayı ara. Nerede ara? Depo bilgisinde. Şu sütunda elmayı ara ve ikinci sütun, üçüncü sütun, bakın birim üçüncü sütunda, dikkat edin buraya. Üç sütunu seçiyorum, o yüzden noktalı virgül diyorum. Şuradan takip edebilirsiniz. üç yazıyorum. Noktalı virgül diyorum. sıfır yazıyorum. Kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Elmanın birimi geldi. Bunu aşağı doğru taşıdığınız zaman bütün malzemelerin birimleri gelir. Toplam kaç tane sattığımı bulmak için yine aynı şekilde şuradan giriş sekmesinden otomatik toplam diyorum. Burayı seçiyorum. Enter'a basıyorum. Toplam kaç tane sattığım, bu tarihler arasında toplam kaç tane bu malzemeleri sattığım çıktı.
Şu an ben fazla e, vakit almasın diye kısa tutuyorum. Aslında buraya birçok ürün yazabilirsiniz farklı tarihlerde. Daha sonra depo bilgisine geldiğiniz zaman bakın elma toplam doksan üç taneydi burada. Şurada göstereyim. Elma toplam doksan üç taneydi. yetmiş sekize düştü stoktaki miktar. Neden dolayı yetmiş sekize düştü? Çünkü on beş kilogram elma satmışım ben bu tarihlerde. Tamam, stoktaki miktarı da ayarladık. Stoktaki miktar oldu. Satış bilgisi de satış bilgisi de oldu. Bunun ben ne kadar kar yaptığımı, toplam ne kadar sattığımı bileceğim. Toplam ne kadar sattığım yine toplam satış rakamı eşittir. Düşeyara diyorum. Yine top tekrardan elmayı diyorum. Toplam kaç tane satmışım? Şuraya geliyorum. Yine elma burada birinci sütunda ürünler var. Üçüncü sütunda da toplam miktarı var. Üçüncü sütuna kadar seçiyorum. Daha sonra şuradan izleyebilirsiniz. Noktalı virgül diyorum. üç noktalı virgül sıfır. Enter'e basıyorum. Evet. Toplam hangi üründen şimdiye kadar ne kadar sattığım çıktı. Bakın yine yok hatası verdi. Yok hatası için yine formülün başına geliyoruz. Eğerhata yazıyoruz. Formülü parantez içine alıyoruz. Şu an eğerhata değer. Değerimiz bu. Tamam. Hatalıysa ne yapacağım diyor. Hatalıysa sıfır yaz diyorum. Hatta denden diyelim, boş bıraksın. Evet. Bunu şimdi aşağı doğru taşıdığımız zaman bakın şu an olmayanlar boş kaldı. Sattığım malzemeler belli. Daha sonra ben bu malzemelerde diyelim ki sizin kar oranlarınız, işte ben meyvelerde diyorum ki yüzde hani firesi çoktur, yüzde kırk karla satmam gerekiyor diyeceğim. Bunu alıyorum. Şuradan bütün meyvelere yüzde kırk kar koyuyorum. Bu arada bunu meyve sebzeyle teker teker aramak biraz karışıklık olabilir. Şuradan üst satırı seçiyorum. Filtre diyorum. Türe A'dan Z'ye sırala diyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra artık bakın meyveler bir araya geldi. Hepsi bir araya geldi. Rakamlar değişmiyor çünkü hepsi formülü direkt arıyorlar. O yüzden karışmıyor. Ee, diyelim ki bakliyatı yüzde yirmi karla satıyoruz. Gıdayı da yüzde yirmi kar diyelim. Kırtasiye yüzde yirmi beş olsun.
Sebzeleri de yine yüzde otuz karla sattığımızı farz edelim. Evet. Kar farkını koyduk. Buraya toplam satış miktarını yazdık. Toplam kar oranını yazacağım. Bakın toplam satış yazdım. Toplam ne kadar kar yapmışım yazacağım. Buraya eşittir diyorum. Benim toplam satışım bu kadar. Bunun birim fiyatları toplam satış çarpı birim fiyat kadar satış yaptım. Çarpı bunun yüzde yirmisi kadar aslında benim karım var. Şu an değeri vermiyor. Bunun nedeni burası sıfır. Şöyle yapalım. sıfır diyelim. Formülün içerisinde boş şey olunca metin olarak görüyor onu. Evet. Toplam karım sıfır. Aşağı doğru taşıdığım zaman şu an bakın mesela şuradan bakalım. on beş tane ben şimdiye kadar elma satmışım. yüzde kırk karla beş liradan. beş liradan yüzde kırk karım benim ne kadar yapar? iki lira yapar. iki liradan on beş tane on beş kilogram satarsam otuz T L karım olur. Burayı T L'ye yapmak isterseniz şuradan genelden para birimi seçebilirsiniz. Evet. Toplam ben ne kadar kar yaptım burada çıkardım. Diyelim ki siz bunu satış bilgisinde de satarken hani herhangi birisine bunların satış fiyatlarını yazdırmak istiyorsunuz buraya. Şuna gelelim. Şuraya bir sütun açtım. Satış fiyatı dedim. Şimdi satış fiyatı diyelim ki satış fiyatı ne olacak? Eşittir. Satış fiyatı. Yine düşeyara diyorum. Elmayı kaça satacağımı belirleyeceğim. Düşeyara. Nerede arayacağım? Elmayı şurada arayacağım. Şöyle yapayım. Düşeyara. Birim fiyat burada. Bu bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncü sütun birim fiyat. Düşeyara. Noktalı virgül şuraya şey yazıyorum. Birim fiyatı yazmak için dört. Buraya geliyorum. sıfır yazıyorum. Parantez kapatıyorum. Satış fiyatı şu an birim fiyatını getirdik. Bunu ben çarpacağım. Yüzde ile, hatta düşeyara yine elmayı ara diyorum.
Şuradan elmayı burada ara. Kar oranım benim burada. Kar oranım şurada. Noktalı virgül yapıyorum. yedinci sütundu. Saydınız değil mi? Noktalı virgül yapıyorum. sıfır. Şu an bakın e, ben kar oranını yazdırdım buraya. Bunun şeyini farkını yazdırmam için yüzde yirmi idi buraya parantez içinde yüzde yirmi artı yüzde yüz yapmam lazım. Yani artı bir yapmam lazım ki evet. Şu an yüzde yirmiye bir daha ekledim. Yani yüzde yüz daha ekledim. yüzde yüz yirmi oldu. Şunu yaptığım zaman bakın artık direkt benim satış fiyatım çıkıyor. Limon mesela sıfır altmış beş çıktı. Burada limona gelelim. Kontrol edelim. Limon bir T L'ymiş. Neden dolayı oldu? Bakıyoruz. Şöyle yapalım. Mesela şu formülü sildiğimiz zaman doğru buluyor mu? Limonu sıfır beş olarak görüyor. Neden dolayı sıfır beş görüyor? Muhtemelen limon iki tane var. Evet. Limon sıfır beşmiş arkadaşlar. Burada yuvarlama var bakın. O yüzden bir görüyoruz ama aslında sıfır beş T L. Evet. Şuradan açtığım zaman bakın sıfır beş oldu. Tamam. Şu an burası da tamam. Şu an ben doğal olarak, yani birisi bir şey istediği zaman ben şuradan atıyorum süt satacağım. Süt istediği zaman şunu aşağı taşıdığımda direkt olarak şurada sütün kaç lira olduğunu direkt buradan çıkarıyor. Hatta siz buradaki formülü alın. Aşağıya doğru taşıyın. Size yok yazacak. Ama buradan peyniri seçtiğiniz zaman direkt birim fiyatını göreceksiniz. Yumurta diyelim ki peynirden beş tanenin fiyatına bakmak istediğiniz zaman da şuradan toplam formülünü tekrar taşıdığınız zaman evet beş tane yirmi yedi nokta altı şurada fiyatını görebilirsiniz. Burada biz şimdi ne yaptık arkadaşlar? Neler gösterdim ben size? Bir alış rakamlarının toplamını nasıl hesaplarız? Toplamı formülünü gösterdim. Toplam formülünden sonra Ee, bir bu bir yerdeki bir sayfadaki verinin diğer sayfaya nasıl aktarıldığını gösterdim. Düşeyara formülüyle bunların gittik. Stok miktarlarını çektik. Daha sonra e, stok miktarını bulmak için alış ve satış arasındaki farkı bulmaya çalıştık. Ve burada farkı gösterdim size. Yani toplam sattığımda toplam aldığımı çıkardım. Ve aynı yerde farklı sayfalardaki bilgileri ne yaptık? İki tane düşeyara formülü yaptık. İkinci düşeyarada ne yaptık? Eğerhata yaptık. Çünkü eğerhata yazmamızın amacı burada sıfır olan bir değer, öbür burada hiç olmayan bir değer olacak. Çünkü her aldığımız malzemeyi satıyoruz diye bir şey yok. Yeni bir aldığımız malzeme olur, yeni bir listeye yeni bir şey ekleriz. Burada satış olmayacağı için burada hata verir. O yüzden eğerhata yazdık. Eğerhata formülünü gösterdim. Daha sonra kar oranına göre toplam satış nasıl hesaplanır? Toplam kar nasıl hesaplanır? Ve burada stok değeri. Bakın ben şu anda toplam ne kadar kar yapmışıma baktığım zaman otomatik toplam yaparız buraya. Ve toplam üç yüz seksen altı T L'lik kar yapmışım. Bunu görebilirsiniz. Toplam ne kadar satış yaptım derseniz şuraya toplam satış tutarı diye bir, bir şey yapalım. Şimdi genişleteyim. Eşittireceksiniz. Toplam satış rakamı çarpı birim fiyat çarpı parantez içerisinde bir artı yani yüzde yüz artı kar oranı. Parantezi kapatıyoruz. Ve burada da toplam satış tutarını görebilirsiniz. Evet. Şuradaki formülü de alayım. Şuraya taşıyayım. Toplam bin dört yüz otuz yedi liralık satış yapmışım. Toplam karım üç yüz seksen altı T L. Takıldığınız, öğrenmek istediğiniz e, ekstra bir yer olursa yine e, yorum yazabilirsiniz. Yorumlara bırakabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim.